Faizlerin arttığı bir ortamda yatırım yapmanın maliyeti artıyor. Çünkü şirketlerin kredi maliyetleri artıyor. Dolayısıyla şirketler yatırım yaparken veya yatırım yapmaya karar verirken iki kere düşünüyorlar. Şirketlerin yatırımının az olduğu bir ortamda otomatik olarak ekonomik büyüme bundan negatif etkileniyor. Bununla birlikte kredi faizlerinin yüksek olması tüketiciyi de etkiliyor. Çünkü tüketici de belli ürünleri alırken işte konuttan tutun da arabaya kadar veya işte temel ev ihtiyaçlarına kadar ihtiyaç kredisi, konut kredisi veya taşıt kredisi kullanabiliyor. E şimdi kredi faizlerinin yükseldiği bir ortamda tüketiciler de kredi al- alırken iki kere düşünüyorlar ve çoğu tüketici maalesef faizler yüksek olduğu için kredi alamıyorlar. Dolayısıyla tüketim harcamaları azalıyor. Hem yatırım harcamalarını azaltması hem de tüketim harcamalarını azaltmasından dolayı yüksek faizin olduğu bir ortamda ekonomik büyümeyi, yüksek ekonomik, ekonomik büyümeyi sürdürmek çok mümkün değil. Kamunun bu ortak havuz hesabı gerçekten faizleri bir tık geriye götürecek bir hamle. Çünkü kamunun gereksiz yere borçlanma gereksinimini şey yapıyor. Çünkü bazen bazı kamu kuruluşlarının ciddi miktarlarda fona ihtiyacı olurken bazılarının atıl fonları oluyor. Dolayısıyla bu dengesizlikleri giderip kamu kuruluşlarının ortak bir fondan, ortak bir hesaptan paralarını kullanmalarını sağlayacak. Bu da gereksiz kamu borçlanmasının önüne geçecek. Bu dolayısıyla biraz piyasadaki kredi talebini düşüreceği için faizleri biraz geriletecektir.